Selam arkadaşlar, ben Kaan Güzel arkadaşlar. Ada vs Ada'nın yeni bölümüne karşınızdayım. Bugün Korkunç Ay vs Kral Şakir yapıyoruz. Bu yanında Berkay var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Az önce senin içine bu arada kılıç soktum. Onu fark ettin mi?
<laughs> Hayır, fark etmedim. Arkadaşlar bu arada lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olarak da arkadaşlar 300.000 kişilik ailemiz olacağız arkadaşlar yakında. Ona da katılmış olursunuz. Kanka video kaç like gelir sence?
Kanka bu videoya bak. Bir önceki videolara 2000 like istemiştik. Bu videoda aynı şekilde 2000-3000 arası bir like gelirse bu seriyi artık yani günde 3 video atabiliriz arkadaşlar. O derece yani. Siz yeter ki like atın.
Evet kanka, sen istiyorsan adına geç, ben de hemen kapatmaya başlayayım. Arkadaşlar ben Korkunç Ayı'yı tutuyorum. Kral Şakir'i de Berkay tutuyor. Kanka yorumlara soralım değil mi ya kim kazanır diye.
Aynen arkadaşlar. Kim kazanır yazın bakalım.
Evet arkadaşlar, ben bunu kapatmakla o kadar çok uğraşacağım ki arkadaşlar. O yüzden sizin canınız sıkılmasın, bunu kapattıktan sonra tekrar gelin. Kanka benimki sonunda bitti ve camlarımın da yarısını harcadım. Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimiz olup yol yapmaya başlıyoruz. Kanka hadi bakalım, ilk olarak ne olsam? İlk olarak bir Iron Man olalım bakalım arkadaşlar. Bu arada Kaptan Amerika çok oluyorum diye kızmışsınız. Tamamdır arkadaşlar, siz kızdıysanız bir daha az olurum yani. Ama <laughs> olurum yine. Değil mi kanka ya? Olmak lazım bence.
Yani Kaptan Amerika'yı seviyoruz arkadaşlar ya. Sıkıntı olmasın.
Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika bana göre en iyi arkadaşlar şeydeki karakter bu. Birazdan da gündüz olur. Lan! Ha, tamam arkadaşlar <laughs> kanka aşağı düştüm de.
Ne oldu? Uzun atlayış. Hayır yetişemedim.
Oo, nereye atlıyorsun? Nereye atlıyorsun? Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ben bu Iron Man'i de pek iyi kullanamadım. Şöyle hop maskemi de açayım, tamamdır. Kanka sen bir yolu tamamlasana ya şöyle. Hop hop.
Tamam geliyorum geliyorum ama sen bana vurma, hayır.
Bu arada hop şöyle. Hayır <laughs> bir dakika. Lan! Lan bir dakika. Chat'i açtım yanlışlıkla. Hop çat arkadaşlar, bir dakika şuradan.
İn aşağı.
Kanka ben kolumu hareket ettiremiyorum, bir dakika. Anlamadım ki.
Nasıl?
Arkadaşlar anlamadım, bir dakika.
Hayır.
Ben normalde ateş etmem lazım. Blok var değil mi? Ha evet anladım. Tamam arkadaşlar, anlamış durumdayım şu an. Hop çat. Nereye gidiyorsun alo?
Hayır, rahat bırak beni. Aa gittim. Allah.
Hop şöyle arkadaşlar aşağı düşsün.
Bu korkunç ay mı?
Aşağı düş.
Ne lan bu?
Aşağı düş. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar, kafayı yiyeceğim. Dur, aşağı düş lan. Lan bir dakika. <laughs> Niye kaçıyorsun benden?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şöyle bak, seninle konuşacağım, tamam mı? Adam akıllı neredesin? Arkadaşlar korkunç.
Seni aşağı alalım abi öncelikle. Biz gel bakayım şöyle.
Gel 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 çı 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 çı. Arkadaşlar hop.
Oo!
Oho. Hadi bakalım Iron Man'in gücü. Iron Man'i bu arada arkadaşlar yorumlarda çok istiyorsunuz. O yüzden Iron Man olayım dedim. Kral Şakir ölüm. Kral Şakir ölüm.
Kral Şakir vur ona, vur ona, vur ona.
Hop Kral Şakir. Oha, Kral Şakir de beni dövüyor. Arkadaşlar vallahi iş anlaşması bunlar. Bir dakika. <laughs> Berkay ile Kral Şakir'in arasında anlaşmazlık çıktı.
Lan ben bile vurabiliyormuşum. Onu test ettim az önce.
Evet, Berkay ile Kral Şakir'in arasında anlaşmazlık çıktı. Hop. Lan ateş edemiyorum. Bir dakika. Lan ateş edemiyorum.
Git buradan.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Birazdan arkadaşlar burada gündüz olur. Hava yavaştan karardı. Ben ne olsam arkadaşlar en gizli karakterimi kullanıyorum. Bir dakika şöyle arkadaşlar, tamamdır ya.
Evet, nerede? Arkadaşlar bir dakika. Yok artık. Kanka sen nerede?
Kanka oha nereye gittin?
Oha çı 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 arkadaşlar bir dakika. Flash'ı aldım. Flash'ı aldım kanka. Gizli karakterim bu benim. Hop çı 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 arkadaşlar bir dakika.
Git lan buradan. O çok combo atıyor ya bu.
Çı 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 çı. Oho. Oğlum bayağı combo atıyorum lan ben. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Yolda çok hızlı orada yapıyoruz. Kullanması biraz zor. Gerçekten zor bu arada. Şöyle. Gelme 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 gelme.
Aşağı alalım abi seni. Ne yapıyorsun?
Hop.
Oha bu ne?
Sen kimi aşağılıyorsun lan? Sen kimi aşağılıyorsun?
Flash'ın böyle bir özelliği yok ki. Var mı?
Var var var. Var <laughs> arkadaşlar bu arada yok öyle bir şey ama ben var diyorum yine. Arkadaşlar. Aa bir dakika kanka, adamla doğmadım. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Nasıl?
Bir dakika anlamadım ki. Ha.
TP at bana hemen.
Bir dakika, ha tamam doğmuşum. Abi hayır, beni gebertiyor.
Geber lan, geber lan.
Arkadaşlar seni bir dışarıya alabilir miyiz? Seni bir dışarıya alabilir miyiz?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Seni bir dışarıya alırım ya.
Aa senin base'inde domuz var.
Hop bir dakika. Gel gel seni bir dışarıya alalım ya. Hop. Çı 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 çı.
Allah.
Arkadaşlar yanlışlıkla domuz öldürdüm. Sen kimsin lan domuz öldürüyorsun?
Aa, domuz arada kaynadı ya.
Hop çı çı arkadaşlar tamamdır.
Hayır.
İşte bu. Arkadaşlar ben biraz flash olarak oynayacağım. Hop çatır arkadaşlar. Öyle öyle arkadaşlar bir dakika, Deadpool geldi. Deadpool sen kimsin ya? Gelsene bir yaz.
Gel lan buraya. Sen kimsin kral şakir
Sen gelene kadar var ya. Ben seni 1200 defa öldürürüm ya Kral Şakir'e. Arkadaşlar bir dakika.
Hadi bakayım, daha bir kere öldürmedin. Hadi öldür hadi.
<laughs> Hadi dur lan, seni ben bir öldürdükten sonra öldüreceğim.
Hadi ya.
Hop arkadaşlar bu arada biraz da Kral Şakir'e de vurayım. Hop tamamdır. Kral Şakir'in orada inanılmaz az canı vardır diye tahmin ediyorum. Aa bir dakika, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Gel lan bu tarafa.
Git lan git git, hayır dokunma bana.
Aha dokacağım tabii. Şöyle arkadaşlar.
Oğlum nasıl bana nasıl geldin? Oha.
<laughs> Oğlum ben flash'ım lan, flash'ım hala diyorsun.
Ben de bu soruyu Flash'a soruyorum abi ha yani.
<laughs> Harbiden flash'ım.
Ne kadar alakalı.
Ya bir dışarı çıksana.
Geber lan buradan. Geber lan. Geber lan.
Bir dakika, bir dışarı çıksana.
Arkadaşlar şunu ben bir öldüreyim de aklı başına gelsin.
Bir dakika. Bir dakika, bir dışarı çıksana ya. Bak ben o kadar Kral Şakir'i öldürebilirdim ama senin peşinden geldim. Bir dakika.
Tamam hadi gel ben seni aşağı atayım o zaman sonra öldür.
Arkadaşlar like atın da ben şunu bir geberteyim ya. Like'lar beni güç versin.
Ay sakin ol. Hayır hayır.
Hop. Hadi aşağı.
Oğlum bu Flash çok güçlü.
Hadi aşağı. Arkadaşlar ben Falcon olacağım ya. Şöyle hop. Hop.
Hop hadi bakayım.
Hadi bakayım. Gel beni yakalasana. Gel gel gel, gel beni yakala. Hop.
Yani öyle bir risk almayacağım. Şimdi ben şöyle bir gideyim de.
<laughs> Şöyle hop.
Hop.
Hop. Tamamdır.
<laughs> Dur ben de düştüm.
Arkadaşlar aşağıda düşürdük. Lan var ya fena oynuyorum ya.
Hop.
Şöyle.
Hop.
Hop. Lan bir dakika bir dakika. Ben seni bir gebertmeye geleyim ya. Şöyle. Geber lan.
Lan buradan geçemiyorum.
Geber lan. Geber lan. Oğlum sen çok büyüksün.
Boyu çok uzun bunun.
Koca kafalı. Koca kafalı. Gel bakayım bu tarafa.
<laughs> Öyle deme bak üzülüyorum.
Oha. <laughs> Bir dakika bir dakika.
<laughs> Geber lan.
Şöyle. Allah beni gebertti.
Aa öldü.
Bir dakika. Arkadaşlar beni gebertti.
Arkadaşlar çok büyük tutmuş.
Çok güçlü arkadaşlar bu arada. Lan bir dakika kanka beklesene bir ya. Evet arkadaşlar bir teknik sıkıntı yaşandı ama şu anda düzelttik. Ben arkadaşlar en iyisi şöyle.
Geber geber geber.
Hayır hayır bir dakika.
Hadi be çok az seni kalmıştı.
Bir dakika. Arkadaşlar beni öldürecek. Sen kimsin lan? Bir dakika. Gel bakayım, gel bakayım bu tarafa.
Ulan ben kimim biliyor musun? Bu karakterin adını bilmiyorum ama.
<laughs> Sugard mıydı kanka?
Bunun ismi ne?
Ha şey o neydi ya? Collins mıydı? Öyle bir şeydi kanka. Değişik bir şeydi arkadaşlar. Ben X-Men pek fazla izlemiyorum. O yüzden de bilmiyorum.
Ben de izlemedim. Allah lan intihar ettim.
<laughs> Şöyle gel bakayım, gel. Senin adanda biraz savaş dönsün ya, gel bakayım gel. Şöyle hop hop. Bir dakika, uzak dur lan, uzak dur.
Git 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 git.
Şöyle arkadaşlar ben şöyle kapatayım. Hop öldürüyorum. Lan bir dakika, elimde blok varken ateş edemem. Hop. Abi bir dakika, nasıl ateş edeceğim hemen? Ha arkadaşlar bir dakika, ben şunu bir öldüreyim. Gel bu tarafa, gel gel gel, artık öleceksin lan.
Hayır.
Arkadaşlar bu koca kafalı var ya. Koca kafalı yürü git buradan. Koca kafalı.
Git buradan. Aha git.
Hop nereye gidiyorum bir dakika, nereye gidiyorsun?
Aa, Iron Man uçabiliyor ya, böyle bir şey olabilir mi? Neyse ben de gideyim şuraya hemen hızlı bir şekilde.
Ben seninkini öldürüyorum bu arada. Gel gel gel, seninkini öldüreceğim.
Hop.
O bir dakika arkadaşlar.
Hayır, ben seni öldüreceğim. Öldüremezsin.
Bir dakika, kim kim öldürüyor lan? Kim kim öldürüyor lan? Kim kim öldürüyor arkadaşlar?
Aa!
Bir dakika, kıyafet mi olsun versek ya acaba kanka?
Olur olur, ben sıkıldım buna ya.
Tamamdır, ben seni <laughs> aşağı atsaydım öyle olurdu ama hop arkadaşlar şöyle <laughs> arkadaşlar birkaç tane Kral Şakir'i vurayım da öyle gideyim, tamamdır.
Attım bu arada.
Tamamdır kanka, ben şey olacağım. Bu arada arkadaşlar bu şeyler, hayvanlar spam oluyor, anlamadım ben bunu. Tamamdır kanka, Krayta ha, Black Panther yanlış mı?
Bu Black Panther yanlış ya.
Yo yanlış değil, yanlış değil. Doğru.
Güçleri yok.
Allah Allah, güçleri mi yok?
Bakayım.
Bir dakika. Şöyle bakayım ben de bir.
Vur bakayım. Ha tamam.
Yo yo, bak bu kadar vursaydım ölmezdin.
Doğru doğru.
Abi bak ya.
Aynen, okey okey.
Şöyle gel gel, dışarı gel, dışarı.
Yeni geldi. Hop. Gel lan buraya. Gel buraya.
Hop şöyle arkadaşlar ben bir kapatayım.
Hop. Arkadaşlar flash'ı aşağı atmam imkansız sanırım.
Arkadaşlar yani flash'ı gerçekten aşağı atması mümkünatı yok. Şöyle gel bakayım kanka, sen hiç zorlama ya. Şöyle aşağı in bakayım.
Ben direkt atlasam daha mantıklı olur.
<laughs> Evet arkadaşlar, Berkay'ı artık karakterini bir öldürülme zamanı geldi. Gel dışarıda son bir kapışma yapacağım arkadaşlar. Son bir kapışma.
Son bir kapışma mı? O zaman ben gideyim şöyle bir.
Hop, hayır öldüremezsin beni yine. Bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakayım arkadaşlar. İlk ben öldüreceğim ve hemen son flash'ı aşağı atacağım. Göreceksiniz. Hop.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Senin canın gidiyor mu? Hayır arkadaşlar 12 gitmiyordur.
Asla gitmiyor. Asla.
Oo bir dakika kanka.
Son kapışmaya mı kaldık artık?
Son kapışmaya tamam. Son kapışmaya kalalım şöyle. Arkadaşlar.
Kalıyor muyuz kalmıyor muyuz?
Hadi bakalım kim kim öldürecek? İlk arkadaşlar büyük ihtimal ben öldüreceğim.
Kim öldürürse o zaman. Okey tamam. Başladım.
Hop şöyle arkadaşlar bir dakika.
Büyük ihtimal arkadaşlar Kral Şakir olacak. Canı bayağı azaldı.
Aynen sen benimkini öldürdün mü? Şöyle bakayım.
Aa!
Öldü mü?
<laughs> Evet.
Öldü mü? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Nasıl lan?
Bir dakika. Bir dakika. Kanka bunu <laughs> şöyle abi artık ölmüyor ki.
Arkadaşlar Kral Şakir çok az canı kaldığını hissediyorum.
Ölmüyor.
Git git git.
Şöyle öl artık, öl artık, öl artık. Ağzını burnunu kırdım. Öl lan, öl lan.
Arkadaşlar her an ölebilir Kral Şakir.
Abi ağzını burnunu kırdım, ölmüyor ki ya. Bir dakika. Şöyle.
Git buradan.
<laughs> Bir dakika ben şunu şöyle bir alayım. Bu arada aşağı atarsam sayılır mı? O ya bence sayılması lazım ya ama bilmiyorum arkadaşlar, eskiden sayılmıyordu.
Bilmiyorum. <laughs> Geber lan, geber lan. Ölür aslında bu arada da şimdi.
Geber artık lan, geber artık, geber artık, geber artık, geber artık.
Arkadaşlar canı gitmiyor ki ya Flash'ın.
Oo bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nerede? Öldü galiba.
Şunu ben bir... Hop arkadaşlar son bir tane vuruşu yaparsam düşecek. Hop şöyle hop. Abi düşe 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 düştü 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 düştü. Ben şöyle bir kendimi kapatayım.
Arkadaşlar olamaz.
Arkadaşlar Black Panther çünkü inanılmaz güçlü. Bir dakika, bir dakika. Sen de son kapışmaya kaldık ya biz. Şöyle.
Kanka ama sen Flash nasıl aşağı düşmeyeceksin?
<laughs> İstiyorsan güzel bir karakter al.
Olamaz.
Ben güzel bir karakter almanı bekleyeyim.
Yok, Black Panther yine.
İstiyorsan bir karakter de değiştirebilirdin. Arkadaşlar ilk onun saldırmasını bekleyeceğim. Çünkü ben bu maçı kazanmam lazım. Hadi gel kanka. Gel gel. Lan neredesin?
Geber!
Arkadaşlar bir dakika. Şöyle hop.
Hayır, tuzağa düştüm.
Abi arkadaşlar ben bu arada onu tehlikeye atamam yani. Yola gidersem Black Panther bizi alabilir.
Hadi gel lan, hadi gel, sıkıyorsa gel.
Kanka. Bir dakika arkadaşlar, gitsem mi acaba, gitsem mi?
Hadi gel lan.
Siz arkadaşlar, siz like attıysanız gidiyorum. O adamın kılıcı varsa sen gel lan.
Hadi hadi.
Adamın kılıcı varsa sen gel.
Yo yo, ben gelmiyorum abicim.
<laughs> Arkadaşlar gidiyorum.
Flash'ın o kadar ya. Hadi gel bakayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Acaba başka bir lan oğlum Kral Şakir düşmemiş.
Aa, ölmemiş.
Hayır. Düş düş.
Dur ben hemen aşağı atlayayım, base'ime geleyim.
<laughs> Düştü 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 düştü. Bir dakika.
Oğlum bilerek atla, kill çektim.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle artık senin ölmenin zamanı geldi.
Geber lan.
Gel gel, senin ölmenin zamanı geldi. Hop çı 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 arkadaşlar bir dakika. Şunu ben bir geberteyim bakayım be. Neredesin? Black Panther öleceksin.
Düş düş düş.
Black Panther öleceksin.
Hayır abi, bu kombolara dayanamıyorum.
Hop arkadaşlar bir dakika.
Olamaz arkadaşlar. Çı Hayır.
Çı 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 çı. Gel bu tarafa. Hop. Neredesin? Oğlum çok yoruldum lan.
Git artık, git artık. <laughs>
Hop git artık, gitmiyor. Şöyle ha.
Arkadaşlar öldüm.
Yes be. Yes be. Ne oldu lan? Flash'e karşı gücünü şey mi yapacaksın zannettin? Evet, gücümü dağıttım.
Aa, Flash bayağı güçlü ya.
Evet arkadaşlar, şu anda ekranda bir tane video çıktı. Onu izlemeyi unutmayın. Onu izlerseniz kanka aşağı atma, dur videoyu bitireyim. Onu izlerseniz arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın dileğiyle ekrandaki videoyu izlemeyi unutmayın ve bay bay.